Burada köpek var, burada durma. Devam et. Saldırıyor tabii. Sanki var ya motorcuları s**yorlar. Kasis var, kasis var, kasis var. Ha, oğlum polis değil, <laughs> polis değil, kasis var diyorum. Kasis ama. <laughs> Oğlum sen ne salak çocuksun ya. Nasıl motor düştü? Nasıl düştün oğlum? <laughs> Nasıl düştün oğlum? <laughs> Ya oğlum ne eşeksin ya.
Teşekkür ederim.
<laughs> Dur dur dur. Ver bana, ver bana. Koyayım senin ya. Kaldır. Dur.
Bir şey olmadı değil mi?
Yok lan, hiçbir şey olmadı.
Yok yok sen.
Tamam, hiçbir şey olmamış lan.
Oğlum sen demedin mi trafik var?
Lan kasis vardım, kasis. Ne trafiği? Ya oğlum ne eşek adamsın ya.
Kaldır yavrum hadi.
Dur. Gel bin.
Yok.
Bin. <laughs> Ya oğlum var ya, seni var ya, harbi diyorum akşam rezil edeceğim ya. Git git.